Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte çıtır çıtır yemelere doyamayacağınız kaytaz böreği hazırlıyoruz. Sözü çok uzatmadan hemen tarife geçiyorum. İyi seyirler. Geniş bir yoğurma kabının içerisine ocakta ılıtmış olduğum bir buçuk su bardağı ılık suyumu aldım. İçerisine bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket kuru maya ekledim ve şöyle bir karıştırdım. Kapağını kapatıp beş dakika mayamın aktifleşmesini bekledim. Daha sonra kapağı kaldırıp bir tatlı kaşığı tuz ekledim ve tuzu eriyinceye kadar karıştırdım. Tuzu erittikten sonra kontrollü bir şekilde karıştırarak unumu ekledim. Toplamda dört su bardağı un ekledim. Bardak ölçüm iki yüz milimdir. Önce kaşıkla karıştırdım. Daha sonra elimle böyle yoğurdum. Hafif ele yapışan bir hamur oldu. Böyle ele yapışan yumuşak bir hamur olması lazım. Yaklaşık dört beş dakika seri bir şekilde yoğurdum. Evet, hamurumuz oldu. Kapağını kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz mayalanırken bir yandan iç harcını hazırlayalım. üç yüz gram yağsız kıymam var. iki tane büyük kuru soğanı olabildiğince küçük doğradım ve içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı nar ekşisi, tuz, karabiber ve pul biber ekleyip güzelce yoğurdum. Karıştırdım ve onu dolabımda hamurum mayalana kadar dinlendirdim. Evet, hamurumuz mayalandı. yüz gram tereyağını erittim ve içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Onu kenara aldım. Hamurum şöyle bir gazını alıyorum. Karıştırdım. Elimi yağa batırıp hamurumdan böyle cevizden büyük, mandalinadan küçük bezeler alıyorum. Toplamda on üç beze çıkardım. Büyüklüğünü, küçüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz.
Evet, bezelerimin tamamını aldım. Önce elimi yağa batırıyorum. Daha sonra tezgahımı yağa buluyorum ve bezelerimden bir tanesini alıp parmaklarımın ucunu kullanarak bezemi açıyorum. Oval olacak şekilde açtım. Yırtılma yaparsa hiçbir şekilde panik yapmayın. Böyle dolayarak sardım ve yağlı kağıt koymuş olduğum fırın tepsimin içerisine alıyorum. İkinci bezemi de açıyorum. Bu şekilde açtım. Yine aynı şekilde doluyorum. Evet. Tepsimin tamamını hazırladım. Parmaklarımın ucuyla orta kısmına bastırarak kıymayı ekleyeceğim yeri açıyorum. Ve kaşıkla kıymalı harcımı ekliyorum. Kıymalı harcımdan hiçbir şekilde artmadı. Tam kıvamında geldi. Açmak için hazırlamış olduğumuz yağdan arta kalanı da böreklerimizin üzerine, yanlarına, kıymanın üzerine de gelecek şekilde fırçayla sürdüm. Ve iki yüz derecelik fırına verdim. Fırını kesinlikle önceden ısıtmadım. Tam otuz dakika pişirdim. Evet, kaytaz böreğimiz fırından çıktı. iki yüz derecede tam otuz dakika pişirdim. Arkalı önlü güzelce kızardı. Şimdi servis edeceğim tabağıma alıyorum. İç dokusunu birlikte görelim. Çünkü ben de ilk defa yapıyorum. Çok güzel görünüyor. Tadına, lezzetine baktım. Çıtır çıtır. O kadar güzel ki mutlaka deneyin. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.